Merhaba arkadaşlar, ben Mod Eryaman Okulu'ndan Özlem Hoca. Bugün size e, dik üçgen konusunu anlatacağım. Önce Pisagor bağıntısıyla başlayalım. E, Pisagor bağıntısı arkadaşlar şudur. Öncelikle tabii şuna dikkat etmemiz gerekiyor. E, A C ve A B dik kenarlardır. B C ise hipotenüstür. Hipotenüs doksan derecenin karşısındaki kenardır. E, yani A'nın karesi B'nin karesi artı C'nin karesine eşit olacaktır. Şimdi E, kenarlarına göre özel üçgenleri inceleyelim arkadaşlar. Aslında şöyle söyleyeyim, biz bunları vermesek de olur ama e, işlemlerimizi kolaylaştırmak adına e, veriyoruz. Şimdi üç dört beş üçgeni var, beş on iki on üç üçgeni var, sekiz on beş on yedi üçgeni var, yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni var. Bakın e, mesela şurada bir Pisagor bağıntısı yapalım. Dik kenarların kareleri toplamı. Yani üç K'nın parantezinin karesi, dört K'nın parantezinin karesi arkadaşlar burası on altı K, dokuz K kare, on altı K kare daha yirmi beş K karedir. E bunu da kök içine aldığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? beş K gelecektir. Yani üç, dört, beş. Eğer ki siz burada K'ya iki verirseniz altı, sekiz, on gelir. K'ya beş verirseniz yirmi, on beş, yirmi beş üçgeni gelecektir. Benzer şekilde bunları burada da uygulayabilirsiniz. Bakın beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, topladığımızda yüz altmış dokuz, yani on üçün karesine eşit olacaktır. Ee, yine sekiz, on beş, on yedide de aynı şekilde, yirmi dört, yedi, yirmi beş üçgeninde de. Ee, genelde şu birazcık karıştırılabiliyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Dik kenarlar bire iki oranında gelince e, hipotenüs küçüğün kök beş katı olacaktır. Mesela şöyle bir örnek verebilirim size. altı olsun, on iki olsun, küçüğün kök beş katı altı kök beş olacaktır. Şimdi arkadaşlar Öklit bağıntılarını inceleyelim. Evet, Öklit bağıntılarında e, bir sürü formüller var. E, açıkçası ezberlemek biraz canınızı sıkacaktır ama e, ezberlemenizde fayda var. Ama ben size bunların nereden geldiğini anlatmaya çalışacağım. Açıkçası e, nereden geldiğini inceleyecek olursak tamamıyla benzerlikten geliyor arkadaşlar. Bakın alfa diyelim, doksan alfa, buraya beta kaldı. Alfa ile beta'nın toplamı doksan, burası alfa oldu. doksan alfa, buraya ne geldi arkadaşlar? Beta geldi. Şimdi benzerlikte şöyle bir şey var. Baktığımızda açının karşısındaki kenarlar birbiriyle oranlı olmalıdır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada bir, iki ve üç üçgen nedir? Birbiriyle benzerdir. Ben sadece şunlardan sadece bir tanesini ispatlayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi şuradaki üçgeni inceleyelim. Alfanın karşısında ne var çocuklar?
H var. Peki e, şu üçgende alfanın karşısında ne var? K var. Bu üçgende beta'nın karşısında P var. Bu üçgende beta'nın karşısında H var. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman H kare P çarpı K gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela şu birincisini ispat etmiş olduk. Bu şekilde buradaki e, bütün üçgenlerde benzerliği uygulayarak esasında bunu bulabiliriz. Ama şunun için şöyle ufak bir açıklama yapacağım. Üçgenin alanı, alan A B C diyelim. Dik kenarların çarpımının yarısıdır. Bakıyoruz dik kenarlar nedir burada? B çarpı C bölü ikidir. Ayrıca H çarpı A bölü ikidir. Bakın burada ikileri götürdüğümüzde şu formül çıkacaktır ortaya. Şimdi e, arkadaşlar açılarına göre üçgenleri inceleyelim. Bunlar nelerdir? kırk beş kırk beş doksan üçgeni, otuz altmış doksan üçgeni, otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Şimdi e, neticede evet ezberlememiz gerekecek ama e, bazı şeyleri kendimiz de çok rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Mesela işte şu A kenarına altı diyeyim. Burası da altı olsun. Şimdi Pisagor yapacağım arkadaşlar. altının karesi otuz altıdır. altının karesi otuz altıdır. Ben bunu kök içine aldığım zaman yetmiş iki, yani ne gelecektir? O da kök içine aldığım zaman altı kök iki gelecektir. Yani biz işlemler kolay olsun diye diyoruz ki öğrencilere e, hipotenüsün karşısındaki kenar dik kenarlarının kök iki katı olacaktır. Şimdi gel gelelim otuz altmış doksan üçgenine. otuz altmış doksan üçgeninde de arkadaşlar e, ben şu şekilde anlatıyorum. Şimdi eşkenar üçgeni ele alalım. Eşkenar üçgeni biliyorsunuz ki bütün kenarlar birbirine eşit. Ayrıca bütün açılar birbirine eşit. Baktığımızda ben herhangi bir kenara iki A dediğimde bakın e, neticede bu eşkenar üçgen de bir ikizkenar üçgendir. Tepeden tabana indirdiğim dikme tabanı iki eş parçaya böleceği için burası ne geldi? A gelmiş oldu. Şimdi Pisagor yaptığımda bakın bunun karesi dört A karedir. Bunun karesi A karedir. Dışarı çıkardığımızda dört A kareden A kare üç A kare gelir çıkardığımızda o da nedir? Kök üç A'dır. Yani yükseklik ne geldi? Kök üç A gelmiş oldu. Şimdi e, hani şu şekilde ezberleyebilirsiniz. İşte otuz derecenin karşısındaki kenar arkadaşlar gördüğünüz gibi hipotenüsün yarısı oldu. Veya altmış derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısının kök üç katı oldu. Veya şunu da yapabilirsiniz. E, otuz derecenin karşısındaki kenarı kök üç katı altmış derecenin karşısındaki kenarı verecektir diyebiliriz. otuz otuz yüz yirmi üçgenimiz var. Şimdi bunu inceleyelim. Ee, arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Tepeden tabana dikmeyi indireceğim.
Şimdi ne dedik az önce? doksanın karşısı A ise otuzun karşısı A bölü ikidir. altmışın karşısı A kök üç bölü ikidir. E şimdi ikizkenar olunca tabanlar iki eş parçaya bölünecek. Burası da A kök üç bölü ikidir. İkisini topladığımızda ne olacaktır? A kök üç. İşte biz de diyoruz ki otuz, otuz otuz yüz yirmi üçgeninde A, A, A kök üç formülü vardır. Bunu kullanın diyoruz. Şimdi on beş yetmiş beş doksan ve yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksan üçgenini inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, H'a dört H kuralı ve H'a iki kök iki H kuralımız var. E, bu kuralları uygulayabilmemiz için kesinlikle dikten dik inmemiz gerekecektir. Peki H neresi, dört H neresi? Bunu size göstermeye çalışacağım. Yüksekliğe H diyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle tabii şunu hatırlatmam gerekiyor size. Muhteşem üçlüyü hatırlıyoruz ki buralar ne olacaktır? Üçü de birbirine eşit olacaktır doksandan geldiğinde. Şimdi ben burada bir muhteşem üçlü oluşturmak istiyorum. Şu şekilde bakın. Kenar ortay iki eş parçaya bölündü ve bu kenarda eşit olmuş oldu. Şimdi burada bu kenarla bu kenar eşit olduğu için ikizkenardır. Taban açılar eşittir. Şimdi iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Ve dikkat edin, otuzun karşısı H ise doksanın karşısı ne gelecektir? iki H. E burası da iki H, burası da iki H. Yani incelediğimizde dikten dik inen yer yani yükseklik H ise hipotenüste ne olacaktır? dört H. Şimdi e, yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk üçgenine bakalım. Yine yüksekliğimiz H olsun arkadaşlar. Şimdi e, yine bir muhteşem üçlü oluşturalım. Yine kenar ortay iki eş parçaya böldü. Bu kenar da eşit olmuş oldu. E burası yirmi iki buçuksa burası yirmi iki buçuk oldu. Burası kırk beş olmuş oldu. kırk beşin karşısı H ise doksanın karşısı kök iki H'tır. E burası da kök iki H'tır. Burası da kök iki H olunca arkadaşlar buranın tamamı ne gelecektir? iki kök iki H gelecektir. Şimdi e, yine on beş yetmiş beş ve yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk üçgeninde dik kenarlar arasındaki bağıntıya bakalım arkadaşlar. E, şimdi e, şöyle ki aslında ezberlemenize gerek yok. Ben şöyle bir şey yapacağım. Mesela burası A ise şu kenarla bu kenar arasındaki bağlantı ne olmalıdır? İnceleyelim. Gördüğünüz gibi e, ben burada bir ikizkenar yapmak istedim ve açı on beş derece oldu. Taban açılar eşit. on beş on beş daha burası ne oldu? otuz. Burası ne geldi? altmış. otuzun karşısı A ise doksanın karşısı ne gelecektir? iki A. Burası ne gelecektir arkadaşlar? iki A. Burası ne gelecektir? A kök üç gelecektir. Peki. Bizden hipotenüsü isterse ne yapacağız? Arkadaşlar dik kenarların kareleri toplamları Hipotenüsün karesine eşit olacaktır. Yani direkt buradan hipotenüsü yaparak, yani Pisagor teoremini yaparak hipotenüsü bulabiliriz. Peki yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk üçgeninde ne yapacağız? Aslında aynı hamleyi yapacağız. Bakacak olursanız burası nedir? Yine yirmi iki buçuk. İkizkenar yaptım arkadaşlar. Ee, burası A olsun, burası da A olsun. Burası ne gelecek? A kök iki, burası ne gelecek? A kök iki. Eğer ki benden hipotenüsü isterse x kare eşittir a'nın karesi artı a artı a kök ikinin parantezinin karesine eşit olacaktır. Peki şunu ufak bir örnekle size göstereceğim. Şöyle ki genelde karıştırılan bir soru. Burası altı olsun arkadaşlar. Burası ise altı, altı kök üç artı on iki olsun. Şu taban açıları bulmaya çalışalım. Şimdi direkt baktığımızda <clears throat> açıların on beş mi, yetmiş beş mi, yirmi iki buçuk mu veya başka bir açı olduğunu anlayamayabiliriz. Ama burada dikkat edin, burası altı kök üç, burası altı. Yani şurayı altı kök üç, şurayı da on iki diye ayırdığımızda bakın ee, şu açı kaç gelecektir arkadaşlar? altmış. Bu açı ne gelecektir? otuz. E, otuzun karşısı altı ise doksanın karşısına on iki dedik. Şimdi o zaman ne oldu? Bu açıyla bu açı eşit oldu ki bu açılarda ne gelecektir? on beş gelecektir. Çünkü on beş ile on beşin toplamı otuz edecektir. Evet arkadaşlar, şimdi size dik üçgenlerle ilgili sorular çözeceğim. Ee, birinci örneğimize bakalım. A B C bir üçgen demiş. E C'nin altı olduğunu, D C'nin sekiz, B D'nin ise yedi olduğunu vermiş. Ee, E noktası A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberinin merkezi arkadaşlar iç açıortayların kesim noktasıdır. Yani bu ne demektir? Burası açıortay, burası da açıortay olmak durumundadır. Peki D noktasında A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezini vermiş. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Burası da açıortay, burası da açıortay olacaktır. Şimdi arkadaşlar şuraya alfa, alfa, beta, beta dediğimizde iki tane alfa ile iki tane beta'nın toplamı yüz seksen derecedir. Doğru açı yüz seksen derece olduğu için alfa artı beta doksan geldi. Yani arkadaşlar burası doksan derecedir. Şimdi aynı mantıkla arkadaşlar burası da doksan derece gelecektir. Peki burada nasıl bir bağıntı uygulamalıyız? Bakın D ile E noktasını birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi iki tane ne çıktı arkadaşlar? Pisagor çıkmış oldu. Şimdi şöyle ki altı, sekiz burası ne geldi? on. Şimdi benden ne istiyor? B E doğru parçasının uzunluğunu. Yani ben B E'ye x dediğim zaman Pisagor yaptığımda yani yedinin karesi artı x'in karesi eşittir onun karesidir. kırk dokuz artı x kare eşittir yüz ise x kare buradan yüz eksi kırk dokuzdan ne gelecektir? elli bir gelecektir. Yani x değerimiz ne olur arkadaşlar? Kök elli bir olur.
Şimdi ikinci sorumuzu inceleyelim. İkinci sorumuzda gördüğünüz gibi hani burada sizin doksan vermiş, doksan vermiş, x'i, ikiyi ve beşi vermiş. Soruyu biz yine de bir okuyalım. E, A B'nin A D'ye dik olduğunu, D C'nin B C'ye dik olduğunu, B C'nin e, B E'ye eşit olduğunu vermiş, uzunlukları vermiş. Benden ne istiyor? X istiyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey şudur arkadaşlar. Öncelikle biz çift çizgilere bir A harfini verelim. Şu üçgende bir Pisagor yapacak olursak arkadaşlar, e, A B'nin karesi ile beşin karesi eşittir A'nın karesidir. Yani ben A'nın karesinden beşin karesini çıkardığım zaman ve kök içine aldığımda yani ne bulmuş oluyorum? A kare eksi yirmi beş buluyorum arkadaşlar A B'nin uzunluğu. Peki ben şöyle bir şey yapsam, B ile D'yi birleştirsem şu şekilde. Şimdi bir de şurada Pisagor yapalım. A'nın karesi ile X'in karesi Pisagor'dan buraya eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar bir Pisagor daha yapalım. Gördüğünüz gibi bir sürü Pisagorlar var burada. Dik üçgenler var. Şu kırmızı taramış olduğum üçgende biz bir Pisagor daha yapalım. Şimdi dik kenarların kareleri toplamları hipotenüsün karesine eşit olacak. Burada dik kenarlardan bir tanesi nedir? A kare eksi yirmi beştir. Kök içerisinde karesi. Diğer dik kenar yedidir. yedinin karesi. Ayrıca neye eşittir? B D'nin karesine, yani A kare artı x kare kök içerisindeki ifadenin karesine eşit olacaktır. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Neticede şurayla şurası gidecektir. Kökler birbirini götürür. A kare eksi yirmi beş artı kırk dokuz. Buradan A kare artı x kare gelecektir. Buradan A kareler gidecektir arkadaşlar. kırk dokuzdan yirmi beş çıkardığımızda da yirmi dörttür. Buradan x ne gelecektir? iki kök altı gelecektir. Şimdi diğer sorumuza bakalım. A B C bir ikizkenar üçgen. A D B D'ye dikmiş, yani şurası doksanmış. A E E C'ye dikmiş, burası doksan. A B A C'ye eşitmiş ikizkenarlıklardan dolayı. E D'nin üç, B E'nin sekiz, E C'nin e, x olduğunu vermiş ve benden x uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir hamle yapabiliriz. E, ben şuraya A dediğim takdirde Pisagor yapacak olursam A'nın karesi artı üçün karesi ne olacaktır? Buraya eşit olacaktır. Peki şimdi e, bir Pisagor daha yapalım arkadaşlar. Şuraya Y, şuraya da Y diyelim. Yani bir şu kırmızı taradığım üçgende bir Pisagor yapalım. Arkadaşlar şurası nedir? on bir. Yani on birin karesi artı A'nın karesi Y'nin karesine eşittir.
Bu bir dursun. Şimdi şu yeşille taradığım yere bakalım arkadaşlar. Bir de burada Pisagor yaptığımızda ne gelecektir? X'in karesi artı şurası a kare artı dokuz kök içerisindeki ifadenin karesi eşittir y kare. Biz bu ikisini incelediğimizde ne olacaktır? Ee, iki tane eşitlik çıkacaktır. Yani şu ifadeyle şu ifade birbirine <coughs> eşit olmuş oldu. on birin karesi yüz yirmi bir artı a kare. Buradan x kare artı a kare artı dokuz olacaktır. Arkadaşlar buradan a kareler gidecektir. X kare dediğimiz şey yüz yirmi bir eksi dokuzdan ne gelecektir arkadaşlar? on birden dokuz çıktı. iki, yüz on iki gelecektir. Buradan x'i de ne olur arkadaşlar? Kök yüz on iki olacaktır. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Ee, A B C bir üçgenmiş. Ee, B D A C'ye dikmiş. doksanı vermiş burada. D B C açısı alfaymış. C A B açısı iki alfaymış. A B'yi on üç, D C'yi bir, B D'yi x vermiş ve bizden x uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar biz bu açıları bir yazalım. Şimdi doksan, iki alfa, yüz sekseni tamamladığımız zaman burası doksan eksi iki alfadır. doksan alfa burası ne gelecektir? doksan eksi alfa gelecektir. İlk etapta soruyu incelediğimizde herhangi bir şey göremiyoruz. Ama arkadaşlar doksan eksi alfa, alfa da yani şuradaki açının toplamı ne gelecektir? doksan eksi alfa gelecek. Şimdi burada baktığımızda doksan eksi alfa, doksan eksi alfa çıktı. Yani ikizkenar çıktı. Yani taban açılar eşit olduğu için burası on üç olunca burası on üç olması için buranın ne olması lazım? on iki olması lazım. Ve beş on iki, on üçten x'imiz de ne gelecektir? beş gelecektir.